Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi yeni bir emülatörle karşınızdayım. Biliyorsunuz ara ara böyle yeni çıkan özellikle konsol emülatörü. Bu da bir el konsolu Game Boy emülatörü değerli dostlarım. Yeni çıkan bir emülatör, çok güzel bir emülatör. Özellikle bütün cihazların desteklediği bir emülatör. Şu an zaten gördüğünüz gibi FIFA'nın bir oyun serisini yüklemişim. Onu oynuyorum. Birazdan bütün detaylarını nasıl indirebileceğinizi, oyunları, yani mesela şu an FIFA 2007'yi yükledim. Game Boy versiyonunu. Onu hep beraber inceleyeceğiz, deneyimleyeceğiz. Bir de hem bu Game Boy'u nasıl indirebileceğinizi hem de bu FIFA oyununu nasıl indirebileceğinizi birazdan size detaylı bir şekilde anlatacağım. Tabii ki kanalımıza abone olan, videolarımıza beğeni atan ve gelecek olan videolarımıza kaçırmamak için bildirim zilini aktif eden bütün arkadaşlarımıza buradan teşekkür ediyorum. Şöyle tıklayıp gidelim. Bakalım şu an FIFA dediğim gibi 07, yani FIFA 2007 versiyonu yükledim. Turnuva moduna bakıyorum. Şöyle giriş yapalım bakalım. Kimler var, hangi kupalar var, hangi modlar var hep beraber bakıyoruz. Şu an görüyorsunuz. Şöyle üste çıkalım. Normalde burada bayağı görüyorsunuz turnuvalar mevcut. Evet, gördüğünüz gibi değerli dostlar, şurada bir de Şampiyonlar Ligi var. Avrupa Champions Cup dediği Şampiyonlar Ligi. Bakalım Türk takımları da var mı? Hep beraber göreceğiz. Görüyorsunuz o zaman dönemin çoğu takımı Bordeaux gibi, Chelsea gibi, Kulüp Brugge gibi, Porto gibi, Basel gibi ve Fenerbahçe'miz de mevcut değerli dostlarım. Bakalım Türkiye'den başka takım var mı? Hep o Galatasaray'da varmış, hem de eski logosuyla var değerli dostlarım. Bu Game Boy emülatörünün görüyorsunuz. Olympiakos, PSV, Celtic, Rangers, Real Madrid. O dönem Şampiyonlar Ligi'ne giden bütün takımlar mevcut. Demek ki o dönem hem Galatasaray hem de Fenerbahçe tarihinde tanıyorsam ilk defa Şampiyonlar Ligi grup müsabakalarında oynamışlardı. O da şu an gördüğünüz gibi FIFA 2007'de mevcut. Şöyle gelelim, bir Galatasaray'ı alalım. Galatasaray ve Fenerbahçe'den başka takım yok. Görüyorsunuz turnuva kuruldu. Maç simüle et diyor. Maç start diyor. Aşağı geliyorsunuz. Maç ayarları diyor. Burada maçları ayarlayabiliyorsunuz. Takıma bakabiliyoruz ama A tuşuna basacağız. Tamam, bakalım. Görüyorsunuz o zamanki Thomas Olfaloji, Song, Ayhan Ak, Hasan Şaş, İliç, Akman, Ayhan Akman, evet, Ayhan Akman, Necati Ateş, Hakan Şükür tabii ki <laughs> şu an yok Türkiye'de. Birçok o zaman dönemin oyuncuları şu an gördüğünüz gibi mevcut. Tamam diyelim. Geri gelelim. Bir turnuvayı başlatalım. Başlasın bakalım. Evet, gördüğünüz gibi gruplar kuruldu. Şu an bu şekilde görüyorsunuz gruplar. Galatasaray hangi grupta? Evet, Galatasaray, AZ Alkmaar, Liverpool ve Lyon grubunda. Eski grup değerli dostlarım, gördüğünüz gibi. Buraya aşağı geliyoruz. Kits diyor. Kits seç diyor bakalım. Evet. Burada da formalarımızı seçiyoruz. Şöyle Galatasaray'ın klasik ve Liverpool'un beyaz forması mı, sarı forması olsun. Evet. O dönem sarı forması varmış Liverpool'un. Değerli dostlarım, şu an maç başlıyor. Maalesef <laughs> görüntüler piksel piksel. Tabii ki dönemin alamadığımız konsolları diyebiliriz. O dönemlerde en pahalı, en ulaşılmaz konsollardı bunlar maalesef. Ama bugün oyunlarını bir cep telefonumuza indirip oynayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde oynayabiliyoruz. Tabii ki bu emülatörün linkini size videonun yorum kısmına bırakacağım. Google Play linki değerli dostlarım. Direkt Google Play Store'dan indirip yüklüyorsunuz. Oyunu nasıl yükleyeceksiniz? Bu oyunu, yani FIFA 2007'nin oyununun linkini de aynı şekilde onu da videonun yorum kısmına bırakacağım. Eğer farklı oyun indirmek istiyorsanız ya da aklınızda Game Boy'un başka farklı bir oyunu varsa onu da Google'dan araştırıp indirebilirsiniz. Yani Game Boy'a uyumlu indirip kurabilirsiniz. Oyunları çok yüksek megabaytlı değil değerli dostlarım, onu söyleyeyim size. Yani 5 megabayt, 4 megabayt, 1.5 megabayt, 10 megabayt gibi oyunlar, yani böyle gigabaytlar değil megabaytlar diyebileceğimiz seviyede oyunlar. Onu da söyleyeyim size. O şekilde indirip kurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an Liverpool ilk golünü attı. Dakika 12. Maalesef golü yiyoruz. Evet. Yapacak bir şey yok. Atladı. Konuşmaya daldık ve golü yedik. Şu an gördüğünüz gibi. Dediğim gibi değerli dostlarım, Game Boy'un bütün oyunlarını indirip yükleyebilirsiniz. Şu an bizim atağımız var. Uzaktan vuruyoruz ve kaleci. Evet. Şaşa İliç. Gerçekten o dönemin Galatasaray'ın önemli kadrolarından biriydi. İyi hatırlıyorum. Arda Turan da var burada tanıyorsam. O dönem daha ilk parladığı dönemlerdi. Evet. Gördüğünüz gibi atlayalım burayı. Yeni de oynattı, atlayalım.
Şöyle. Şuraya da geçelim. Buradan çıkalım arkadaşlar. Oyunun diğer menülerine bakalım. Bakalım başka ligler var mı? Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde lig kurulmuş. Oyun ayarlarını da buradan yapabiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi oyun ayarlarını da buradan yapabiliyoruz. Ben asıl şeye gitmek istiyorum. Böyle oyun menüsüne gitmek istiyorum. Görüyorsunuz FIFA takımı dediği bu bölüme geldik, baktık. Geri çıkalım. Şöyle burada özel maç yapabiliyoruz. Hemen alta geldiğimizde Challenge modu diyor. Burada da herhalde daha önce oynanmış maçları oynuyoruz değerli dostlarım. Bir arada kalmış maçları biz tamamlıyoruz. Bir üst tarafa yine moda geldiğimizde kariyer diyor değerli dostlarım. Şöyle kariyere bakalım. Ne varmış bakalım kariyerde. Tamam, okey. Burada okey diyelim. Bir kariyere gidelim bakalım hangi ligler var. MLS var. Görüyorsunuz Norveç Ligi var. Portekiz, La Liga, La Liga 2, İsviçre Ligi. Yani dünyanın birçok ligi mevcut. Şu an gördüğünüz gibi Portekiz'de aynı şekilde var ama maalesef o dönemlerde bizim ligimiz yok. Hollanda Ligi, Premier Lig benzeri birçok lig bu şekilde var. La Liga'da, Bundesliga'da var değerli dostlarım. İtalya Ligi de var gördüğünüz gibi. Onun dışında baktığımızda farklı bir lig yok. Şöyle bir kariyer bölümüne göz atarsak daha iyi olacak. Şöyle aşağı gelelim. La Liga'da şöyle Real Madrid seçelim bakalım. Okey diyelim. Görüyoruz şu an lig kuruluyor. Yani sezon kuruluyor. Evet. Görüyorsunuz şu an bu şekilde lig kuruldu. Tanıyorsam transfer yok. Transfer yok. Transferi yapamıyoruz ama mesela maç simüle diyor. Okey diyelim. Bakalım bir maç simüle etsin. Evet, maç simüle etti. Real Madrid 3-1 kazandı değerli dostlarım. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet değerli dostlarım. Anlattığım şekilde yaparsanız hiçbir sıkıntı olmadan bu emülatörün oyunlarını oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gitse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.